Her türlü yanlışı yapıyoruz. Durmadan yanlış yapıyoruz. Eğer Tanrı bizim gibi e, mesela biz insanız ya, biz çabuk hemen hemen öfkeleniyoruz. Hemen biz sinirleniyoruz. Hemen. E şimdi Tanrı da bizim gibi olsa var ya, bir tane sağ, sağlam adam kalmazdı dünyada. Dünyada insan kalmazdı ya. Ama Tanrı her şeye bize yani tahammül ediyor. Tahammül ediyor. Öfkelenmiyor, tahammül ediyor. Evet. Ve bizim o kadar yapmış olduğumuz günahlarımıza karşı bizi hiçbir zaman için şey yapmıyor. Ve dokuzuncu ayette diyor ki sürekli suçlamaz, öfkesini sonsuza dek sürdürmez. Şimdi bu suçlamak ve e, öfkesini sürdürmekle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız var, imanlı arkadaşlarımız. Ben burada imanlardan bahsediyorum kardeşim. Ben imanlı olmayanlardan bahsediyorum. Herkes bilsin de. Yani işte efendim e, imanlı değil adam zaten öyle öyle olacak falan demesin yani kimse. Ben burada sadece şeylerden bahsediyorum. İmanlılardan. Şimdi bazı imanlı arkadaşlarımız var. Bakıyoruz bu imanlı arkadaşlarımıza. Ya kardeşim, adam birini affetmez. Birini bilmem ne yapmaz. Ya arkadaşım, senin imanlısın artık. Yani ee, ona onun bağışlamamış olman, onun suçunu artık sana karşı yapmış olduğu o hatayı sürekli hatırlaman, sürekli onu aklında tutman sana ne kazandırıyor? Sana hiçbir şey kazandırmıyor yani, seni kötülükten başka hiçbir yere götürmez bu. Bazı insanlar da var, bazı imanlı arkadaşlarımız da var. Onlar da kendi yap, kendilerin yapmış oldukları suçları bir türlü kendilerini de bağışlayamayanlar var. Veya kendilerinin yaşadıklarını da bir türlü unutamayanlar var. Ya bakıyorum adam, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım. Ya yapmasa yaptım bitti daha işte, olmuş bitmiş. Tamam. Yaptım bitti, oldu bitti. Yani e, burada mesele odur ki senin senin yapman gereken şey artık yani e, burada yapman gereken şey senin nedir? Artık geçmişi bir tarafa koyman. Nereye gidiyor?
Hı? Yukarı. Galiba.
Ve bu sebepten dolayı ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, biz yapmış olduğumuz şeyleri kendimizi, önce biz kendimizi bağışlamalıyız. Önce kendimizi bağışlayacağız ki başkalarını da bağışlayabilelim. Biz kendimizi bağışlamadan başkasını nasıl bağışlayabiliriz arkadaşlar? Biz kendimizi bağışlamadan başkalarını nasıl bağışlayabiliriz? Ama bakıyorum insan, adam da kendisini bağışlamıyor, başkasını nasıl bağışlasın? Ama bakın burada Tanrı ne diyor? O diyor tamam mı? Yani senin diyor şey yapmaz. Yani sürekli senin suçunu sana hatırlatmaz. Ama biz kendi suçumuzu kendimize sürekli hatırlatıyoruz. Olmaz.
Böyle şeylere dikkat etmeliyiz. Evet. Ve on üçüncü ayette şöyle söylüyor. Diyor ki bir baba çocuklarına nasıl sevecen davranırsa Rab de kendilerinden, kendisinden korkanlara öyle sevecen davranır. Şimdi bu korkuyla ilgili meseleye gelelim. Burada korkuyla ilgili meselede çok önemli bir şey var. O da e, Davut şöyle söylüyor. Diyor ki gelin size diyor Rab korkusunu anlatayım. Evet. Nerede demiş Davut bunu? otuz dördüncü mezmur ve e, on birden yirmi ikiye kadar olan kısımda söylemiş. Yani demek istiyor ki Davut, Rab korkusu arkadaşlar ne demektir? Rabbi kaybetme korkusu demektir. Yani hani bazen deriz ki işte ya ben çocuğumu kaybetmeye çok korkarım. İşte eşimi kaybetmeyi çok korkuyorum. İşimi kaybetmeyi çok korkarım. Evimi kaybetmeyi çok korkarım. Yani bazı korkular vardır ki o kaybetme korkusudur. Burada da Rab'den korkun, Rab'den korkun derken Rabbin gazabından imanlı olmayanlar korkacak. Onlar korksun. Ama imanlı insan Rabbin gazabından korkmaz. Çünkü imanlı insana Rab ne yapmazmış? Gazap göstermezmiş. Bak burada yazıyor. Suçlarını hatırlatmazmış. Tez öfkelenmezmiş. Sürekli onun suçunu onun yüzüne vurmazmış. Ve o suçu hatta çabuk unuturmuş. Öyle yazıyor burada. Öyle diyor. O yüzden de Rabbin gazabından imanlı olmayanlar korksun. İmanlı olanlar Rab gazabından korkmasına ihtiyaç yoktur. Çünkü onlar artık imanlıdır. Onlar Rabbi kaybetmekten korksun. Zaten burada da otuz dördüncü mezmurda da Davut bunu söylüyor. Diyor ki gelin size Rab korkusunun ne olduğunu anlatayım. Ha, Rab korkusu neymiş? Onu kaybetme korkusu. Yani on birinci ayetten yirmi ikinci